Son derste, e, bu derste ne öğrendik? Kısaca özetleyeceğim. E, diatomik molekül de yapacaktım işte onda. E, ne var? Üç tane e, farklı hareket olacaktı. İşte titreşim, öteleme vesaire. Onu haftaya anlatmaya karar verdim. E, çok uzadı zaten bu hafta. Neyse. E, şimdi ne öğrendik? E, bir kere bölüşüm fonksiyonu önemli bir şey. Bölüşüm fonksiyonunu yaz. Fonksiyonunu bilmek önemli. Neydi bölüşüm fonksiyonu? İşte e, z eşittir bir toplam e üzeri eksi beta, ne kadar enerji seviyem varsa o kadar enerji seviyesi üzerinden toplamaydı. Ondan sonra bunu bulabiliyorsam eğer, e, ki her zaman bulmam mümkün değil, e, ama çoğu sistemde bulabiliyorum. E, ve bayağı zengin e, fizik öğrenebiliyorum orada. E, bunu bulduktan sonra ne yapabiliyorum? E, termodinamik durum fonksiyonlarını bulabiliyorum. E, neydi bunlar? İşte bir kez daha yazayım. İç enerji, e, işte entropi, e, serbest enerji vesaire. E, sonra başka ne öğrendim burada? Eğer e, benim bir sistemim var. Diyelim ki burası E bir, burası E iki, burası E üç. Bu enerji seviyeleri her biri delta kadar bir enerji farkı olsun her bir enerji seviyesi arasında. Şimdi ilk öğrendiğim şey ne? Eğer K T bundan çok küçükse, bu aradaki e, enerji farkından çok küçükse, o zaman her zaman sistem taban durumunda demek. E, ne yapıyor taban durumunda? Oturuyor, hiçbir şey yapmıyor çünkü heyecanlanmıyor. Yeteri kadar bir üst enerji seviyesine çıkmak için gerekli enerjisi yok adamın. Bütün sistemler taban durumundaydı. Şimdi başka ne öğrendim? Bu K T ile e, karşılaştırdığımda, eğer bu K T delta'dan çok büyükse e, ve şeyse e, ne denir? En sonluysa, yani sonlu enerji seviyesi var. Ve bu K T delta'dan çok çok büyükse, yani bütün o şeyi e, aralığı içine alıyorsa, o zaman e, eşit dağılıyordu durum üzerinde. <coughs> O zaman şöyle diyebilirim. Mikro durumlar enerji seviyeleri arasında eşit paylaşılır. Paylaşılır. Eğer en sonsuzsa ya da sürekli ise aynı şey. E, o zaman ne olacak? E, enerji K T çok büyük delta olduğu için bu iki durumda bahsediyordum. E, U lineer olarak artar ve eş bölüşüm teoremi ile aynı sonuç bulunur. Bu, bu haftaki dersten öğrendiğimiz üç tane önemli sonuç. Ee, dediğim gibi bu hafta fazla uzatmamaya çalıştım ama yine uzattım sanırım. Önümüzdeki hafta ideal gaz e, yapacağız. İdeal gazı istatistiksel olarak inceleyeceğim. E, haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, sağlıklı kalın. Dikkat edin kendinize.